Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Yine bir mesleki bilgilendirme videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Türk Eczacıları Birliği 4. dönem yardımcı eczacı atamaları ile alakalı olarak bir süreçten bahsedeceğim. Konumuz bu olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz yardımcı eczacılık 2013 sonrası girişli eczacılarımız bir yıl süreyle yardımcı eczacılık yapmak zorunda. En azından eczane açmak isteyen arkadaşlarımız bu süreci geçirmek zorunda. 365 gün süreyle gerek cirosu tutsun gerek cirosu tutmasın bir serbest eczanede veya bir kamu hastanesinde veya bir özel hastanede 365 gün süreyle çalışmak zorunda. Bu sürece dair Türk Eczacıları Birliği de gerek kamu atamaları gibi yardımcı eczacılık atamaları gerçekleştiriyor. Biz dördüncü döneme dair biraz takvimden bahsedeceğiz. Biraz süreç nasıl ilerliyor, biraz bunlardan bahsedeceğim. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Videonun başında söyleyeyim, umarım geç kalmamışımdır. Bu sürece dair arkadaşların aklında soru işareti olanlar var. Bana da sosyal medyadan ulaşan arkadaşlar oldu. Bununla alakalı bir hızlı video hazırlayabilir misin diye. Elimden geldiğince hızlı bir videoda yapmaya çalıştım. Yine bir hastane nöbetinden size bu videoyu hazırlıyorum. Bu sefer arkamda ilaçlar yok. Böyle serbest alanda bilgisayarı kurdum. Videoyu buradan hazırlıyorum size. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bu dönemde 12, 13, 14, 15 ve 16 Aralık 2022 tarihleri arasında 12-16 Aralık 2022 tarihleri arasında bir ön kayıt yapmamız gerekecek. Bu nasıl olacak? Öncelikle bulunduğumuz ildeki bölge eczacı odasına gideceğiz. İşte Niğde Eczacı Odası, Malatya Eczacı Odası, örnek veriyorum bunların hepsini. Ankara Eczacı Odası, İzmir Eczacı Odası. Diyeceğiz ki ben yardımcı eczacılık yapmak istiyorum. Bunun için de Türk Eczacıları Birliği'nin 4. dönem yardımcı eczacı atama kurasına başvurmak istiyorum diyeceğiz. Bir ön kayıt oluşturacağız. Bölge Eczacı Odası bize bir şifre imza verecek ve bir kullanıcı adı verecek. O kullanıcı adı ve şifreyle kura atama başvuruları başladığı zaman Türk Eczacıları Birliği'nin sistemine gireceğiz. O bizi bir yere yönlendirecek. Atama sayfasına, atama ekranına, çok özür dilerim, tercih ekranına yönlendirecek arkadaşlar. O tercih ekranından sonra da tercihler bittiğinde de bir atama olacak. 19-22 Aralık 2022 tarihleri arasında 19, 20, 21, 22 Aralık 2022 tarihleri arasında bu 4 gün süreyle bu Türk Eczacıları Birliği'ndeki ekrandan, tercih ekranından arkadaşlar bu sayfaya ulaşabileceğiz. Tercihlerimizi yapacağız. Yardımcı eczacılık yapmak istediğimiz ili ve yardımcı eczacılık yapmak istediğimiz ilçeyi seçeceğiz. Ondan sonra kuranın çekilmesini bekleyeceğiz. Peki ne zaman kura çekilecek? 23 Aralık 2022 tarihinde Türk Eczacıları Birliği tarafından kura çekilecek. Yardımcı eczacı atama kurası çekilecek ve o ekrandan orada bir sonuç ekranı yayınlanacak. Oraya kullanıcı adı ve şifreyle gireceğiz. Oradan süreci takip edeceğiz. Süreci göreceğiz.
Bu şekilde süreç ilerleyecek. Ondan sonraki süreçte de arkadaşlar şundan bahsedeyim biraz. Her atama döneminde tekrar bir başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse şu an 4. dönem atama süreci var. İşte 2023'teki ilk atama sürecinde ya ben geçen dönem zaten başvurmuştum, atanamadım. Tekrar başvurmama gerek yok. Ben bu dönemde başvurum devam ediyordur diye lütfen düşünmeyin. Yeniden bir başvuru yapmanız gerekecek arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. Bir de bu ön kayıt süreci var ya arkadaşlar, bölge eczacı odasına gidip kaydedeceğimiz, kendi ön kayıt, ön başvuruda bulunacağımız. Şimdi o tarihler 12 ve 16 Aralık arasıydı arkadaşlar. Oraya gittiniz. Örnek vermek gerekirse 15 Aralık'ta siz başvurmuştunuz 12 Aralık'ta ama 15 Aralık'ta işte meslek büyüklerinizden veya sınıfınızdaki arkadaşlardan veya kendi çabalarınızla bir yardımcı eczacılık yapacak bir yer buldunuz. Gidiyorsunuz bölge eczacı odasına, ön kayıt, ön başvuru yaptığınız eczacı odasına gidip diyorsunuz ki ben yardımcı eczacılık yapacak yeri kendim buldum. Lütfen beni ön kayıttan silin diyorsunuz ki bu şekilde de hem kuraya giren arkadaşlarımızın hakkını böyle hani şey yapmış olmuyoruz. Onlar kuraya girmeye devam ediyorlar. Hem de biz de ön başvurumuzu silip gidip yardımcı eczacılık yapacağımızı anlaştığımız eczanede başlamış oluyoruz. Sigortamızı yaptırıyoruz, başlıyoruz. Ki o süreçlerle alakalı olarak da yavaş yavaş videolar çekiyoruz. Kanalımızda yaklaşık 12. 13. mesleki bilgilendirme videosu. Bunun devamı da gelecek inşallah arkadaşlar. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde hazırlamaya devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar yardımcı eczacılık yapacak eczane ile alakalı olarak arkadaşlarımız da eczane bilgi sisteminden, eczacı bilgi sisteminden eczanede çalışan sayısı, eczanenin cirosu gibi şeyler oradan görülebiliyor. Yani tabii ki biz göremiyoruz ama Türk Eczacıları Birliği görüyor. Eczacı bilgi sisteminden oradaki veriler ve oradaki bilgiler esas alınarak, güncel kabul edilerek, doğru kabul edilerek oradan bir yardımcı eczacılık atama süreci oluşturuluyor. Benim şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, bu sürece dair şundan biraz bahsedeyim. Açıkçası ben ve birçok çevremdeki arkadaşlar bu kuraya çok çok hani bel bağlamayın. Çünkü şundan dolayı eczacı çok kabul etmiyor. Yani bende de çevremde onlarca, yüzlerce arkadaş Türk Eczacıları Birliği'nin bu atamalarına girdik. Fakat birçok eczacı kabul etmedi. Dedik, örnek vermek gerekirse benim başıma şöyle bir şey geldi. Eczacı dedi ki ben sizle çalışmak istemiyorum. Ben kendim bulmak istiyorum. Veya ben buldum dedi. Bulup bulmadığı meçhul. Hani bu şekilde olabiliyor. Veya diyor ki işte hani ben bir süre daha çalışmak istemiyorum. Bir süre daha işte kendim arayacağım gibisinden böyle bir, yani farklı senaryolar gerçekleşebiliyor. O yüzden hani kuraya, hani bunu kamu hastaneleri atamaları kurası gibi %100 düşünmeyin. Hani burada biraz cirosu tutan eczanelerle yardımcı eczacılık yapması gereken arkadaşlar böyle bir eşleştirme durumu olabiliyor. Hani bu biraz da hani meslektaşlarının birbirine yardımcı olması olarak düşünün. Hani zorunlu olarak kesin burada bunu çalıştıracaksın gibi TEB'in eczaneye bir dayatması olmuyor arkadaşlar. O yüzden eczacıların çoğu da zaten atanan arkadaşlarımızı kabul etmiyorlar. Bundan da bahsedeyim. Hani maalesef bunu da hani iyi veya kötü olarak söylemiyorum. Sahada gerçekleşen realite bu diye söylüyorum.
Takvimden de bahsettim size. Tekrar söyleyeyim. 12-16 Aralık ön kayıt kullanıcı adı ve kullanıcı şifresi alma. 19-22 Aralık arasında da arkadaşlar tercihlerin yapılması, Türk Eczacılar Birliği'ne giriyoruz. Oradan ekrandan giriyoruz. O ekrandan da tercihleri yapıyoruz. 23 Aralık 2022 tarihinde de bu atamalar gerçekleşiyor diye söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum olabilir. Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük illerde yardımcı eczacı çalıştıracak eczanelerin sayısı çok oluyor. Ciroları çok yüksek oluyor eczanelerin. Sayısal olarak 100 eczane, 200 eczane, 300 eczane olabiliyor. Ama periferde nispeten daha küçük, örnek vermek gerekirse Sinop, Niğde, işte efendim Elazığ, Yozgat, Malatya gibi, Aksaray, Adıyaman gibi küçük illerde arkadaşlarımız genellikle boşta kalabiliyor. Hani %100 ben buraya başvuru yaptım, %100 atanacağım, %100 bir yer eczaneye yerleşeceğim diye lütfen düşünmeyin. Hani bunları da hani bir realite olarak size söylemek istiyorum. Arkadaşlar yine bir mesleki bilgilendirme videosunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videomuzun konusu Türk Eczacıları Birliği 4. dönem yardımcı eczacı atama süreciyle alakalı oldu. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalındasınız. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Diğer mesleki bilgilendirme videolarımız için kanalımızı takip etmeye, abone olmaya, beğenmeye, fikirlerinizi, görüşlerinizi, eleştirilerinizi bizlerle paylaşmaya lütfen devam edin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.